İyi günler. Sayfa 25. Eşitlik ve denklem. Bir eşitliğin her iki tarafına aynı sayı eklenir veya çıkarılırsa ya da bir eşitliğin her iki tarafı aynı sayıyla çarpılır veya bölünürse eşitlik bozulmaz. Bu bilgiyi denklem çözümünde kullanacağız. Örnek eşitlikle ilgili örneklerimizden birinci örneğimiz 5 artı kare eşittir 13 artı 6 ise kare yerine ne gelmelidir? Tabii ki <clears throat> burada tekrar yazdık. 13 artı 6 19. 19. 5 ve karenin toplamı 19 ise kare yerine 15 eksi 19 eksi 5 eşittir 14 gelmelidir. İkinci örneğimizde 19 eksi 4 eşittir 11 artı yıldız işleminde yıldız yerine ne gelmelidir? 19 eksi 4 eşittir 11 artı yıldız ise 19'dan 4 çıkartırsak 15. 15 eşittir 11 artı yıldız. Bu durumda yıldız yerine 15 eksi 11 4 gelmelidir. Denklem ne demektir? Denklem içinde bilinmeyen bulunan eşitliklere denklem denir. İçinde bir tane bilinmeyen bulunan ve üssü 1 olan denklemlere birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemler denir. Bir sayının 8 fazlası, örnek 3, bir sayının 8 fazlası 31'e eşittir ifadesine uygun denklem yazalım. Biz daha önceden bir sayının 8 fazlasını geçen yıl x artı 8 olarak cebirsel olarak ifade etmiştik. Burada 31'e eşittir diye x artı 8 eşittir 31 yazdığımızda bu bir denkleme dönüşmüş oluyor. Burada bir bilinmeyen var x ve x'in şurada yazılmamış olan bir üssü var 1. 1 ise yazılmasına gerek yoktur. İşte o yüzden biz bu denkleme birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem diyoruz. Mesela x kare artı 3 olsaydı bu denklem olarak yazalım. O 12 olsun. Bu denklem ikinci dereceden bir denklemdir. Yine bir bilinmeyenlidir. Örnek 4. Bir sayının 12 eksiğinin 2 katı 10'dur ifadesine uygun denklem yazalım. Daha önce geçen yıl bir sayının 12 eksiğinin 2 katını cebirsel olarak 2 çarpı x eksi 12 olarak ifade ediyorduk. Katı 10'dur dediği zaman eşittir 10 yazdığımızda bu yazdığımız cebirsel ifade bu eşitlikle beraber bir denkleme dönüşmüş oluyor. Artık biz buna denklem diyoruz.
Aşağıdaki terazi dengede olduğuna göre küp cisminin ağırlığını bulabileceğimiz denklemi yazalım. Bakalım. Terazi dengede. Burada bir tane küp 2 artı 2 4 var. X artı 4 eşit, terazinin sol kefesi x artı 4. Diğer kefesinde 2 tane x var, 2 tane küp var ve yanında 1 artı 1 var. Dengede olduğu için eşittir diyoruz ve bu bir artık denklem olmuş oluyor. Örnek 6. Nermin'in parası Müjgan'ın parasının 3 katından 10 fazladır. Nermin ve Müjgan'ın paralarının toplamı 70 TL olduğuna göre Müjgan'ın kaç TL'si olduğunu bulabileceğimiz denklemi kuralım. Şimdi Nermin'in parası Müjgan'ın parasına göre ifade edilmiş. Müjgan'ın parasına M küçük m dersek, Nermin'in parasını da Müjgan'ın parasına M dedik. Nermin'in parası da 3M, Müjgan'ın parasının 3 katının 10 fazlası eşittir. Toplamları 70 olduğu için Müjgan'ın parasıyla Nermin'in parasını toplam eşittir 70 yazdığımızda artık elimizde bir denklem var. Evet, kolay gelsin, iyi günler.